Derin bir nefes al, yattığın yerin rahatlığına odaklan. Kolların iki yanında açık şekilde duruyor, avuç içlerin tavanı gösteriyor. Ve sen rahatça uzanıyorsun. Şimdi derin bir nefes al ve aldığın nefesin rengini fark et. Aldığın nefes maviye dönük bir turkuaz tonunda. Bu nefesten derin derin alıyorsun. Tüm içini dolaşıyor. Tüm hücrelerini şifalandırıyor. Ve nefesi verdiğinde hafiflediğini hissediyorsun. Şimdi bu turkuaz renkten, nefesten bir tane daha alıyorsun. Derin derin bir nefes. İçine çek, karnını, göğsünü şişir ve veriyorsun. Derin bir nefes alıyorsun. Saç tellerinden parmak uçlarına kadar her hücrende dolaşıyor bu nefes. Ve sen hafifliyorsun, rahatlıyorsun. Günün tüm yorgunluğu, stresi, telaşı geride kaldı. Bu meditasyon boyunca sen huzurdasın ve bu huzur alanında kalıcı. Şimdi iki kaşının ortasına odaklan. Orada bir yanma, batma, bir baskı var. Odaklan iki kaşının ortasına. Bir ağırlık var ve fark et, orada dönmekte olan bir spiral var. Çok küçük. Büyümeye başlıyor, dönüyor, dönüyor iki kaşının ortasında. Ve rengi de belirmeye başlıyor. Mavimsi, morumsu bir renkte, indigo rengi. Dönüyor, dönüyor iki kaşının ortasında ve sen içine çekiliyorsun. İzin ver, güvendesin, sonsuz korunuyorsun ve içine çekiliyorsun tamamen. O spiralin seni çektiği yerde derin bir nefes alıyorsun. Suyun altındasın şimdi. Derinliklerdesin. Çok derinlerdesin.
Ve suyun altında nefes alabildiğini fark ediyorsun. Etrafına bak. Büyük büyük kuleler var burada. Büyük büyük yapılar var. Balıklar var. Ve yanında, tam yanında sana çok yakın, senin gibi suyun altında nefes alabilen ve iki ayağının üstünde yürüyen biri var. Gözlerine bak. Onun gözleri kedi gözleri. Başı aslan başı. O dişi bir aslan başına sahip. Önünden yürüyor. Onu takip etmeni istiyor. Ve sen onu takip ediyorsun. Elinde kocaman bir mızrak var. Üç başlı bir mızrak bu. Bir alana gidiyorsunuz. Selenitten kocaman bir dairenin ortasında duruyorsunuz. Ve bu aslan başlı kişi elindeki asayı, mızrağı 3 kere yere vuruyor. Onun elini tutuyorsun ve birlikte başka bir yerde gözlerinizi açıyorsunuz. Çok çok daha derin bir yerde. Burası bir çalışma alanı biliyorsun, ruhun biliyor. Ortada yatak gibi bir şey var. Üzerine uzanıyorsun. Taştan bir yapı bu. Enerjisi tertemiz. Enerjisi enerjini arındırıyor uzandığın yerin. Ve etrafında balinaları fark ediyorsun. Kocamanlar. Bir sürü balina göz alabildiğine. Etrafında dönüyorlar. Bir çember şeklinde dönüyorlar. Çok derindesin. Ve kolaylıkla burada nefes alabiliyorsun. Her şey yolunda. Ve etrafındaki diğer ışık varlıkları fark et. Etrafındakileri fark et. Büyük şifacıları. Sana bir çalışma yapıyorlar. Ellerine, ayaklarına.
Onların enerjisini aldıkça, onlar sana enerji gönderdikçe kaynaktan sen hafifliyorsun, arınıyorsun. Ve şimdi aralarından biri, belki bir ışık varlık, belki herhangi bir rehber, belki bir balina, belki küçük bir balık sana yaklaşıyor ve sana bir şey söylüyor. Sana söylediği şeyi dinle. Önemli bir mesaj bu. Derin bir nefes alıyorsun. Ve şimdi avuçlarında, avuç içlerinde bir enerji büyüyor. Işıl ışıl, bembeyaz bir enerji bu. İncimsi bir enerji, parlak, saf ve çok güçlü titreşiyor. İki avucunda da hissediyorsun. Birinde daha yoğun olabilir, ikisinde de çok yoğun olabilir. Her şey mümkün. Ellerinde, avuç içlerinde sanki kocaman küreler var. Enerjitik küreler. Ve şimdi bedeninde neresi ağrıyorsa oraya odaklan ve ellerini o bölgeye koy. Eğer koyamıyorsan, uzanamıyorsan da ellerini oraya doğru tut. Bırak ellerindeki enerji bedenindeki ağırlıkları nötrlesin, şifalandırsın, arınsın. Derin nefesler al. Her nefesinde şifa var. Her nefesinde huzur ve bilgelik var.
Bu anın tadını çıkar lütfen. Ve şimdi o aslan başlı kişi yanına geliyor. Seni ayağa kaldırıyor. Sana şifa çalışması yapanlara teşekkür ediyorsun. Onları sadece ışık olarak bile görmüş olabilirsin ya da sadece varlıklarını hissetmiş olabilirsin. Teşekkür et kalbinle. Balinalara teşekkür et. Ve şimdi o aslan başlı kişinin elini tutuyorsun ve o mızrağını tekrar yere 3 defa vuruyor. Ve gözlerinizi açtığınızda yine geldiğiniz yerdesiniz. Yüzeye çok daha yakın ama yine derinlerde. Seni geldiğin yere geri götürüyor. Sana bir mesajı var. Vedalaşmadan önce onun mesajını al. Sana ne söylüyor? Bir şey mi veriyor? Bir mesajı mı var? Sadece bilinç şeklinde de gelebilir. Belki bir koku, bir tat şeklinde de gelebilir. Odaklan, izin ver kendine. Bilmeye izinlisin. Bu kişiye teşekkür ediyorsun. Vedalaşıyorsunuz. Tekrar bir araya geleceksiniz. Ve sen yine iki kaşının ortasına odaklanıyorsun. Oradan geriye çekildin bile. Ve şimdi yine odandasın. Gözlerin kapalıyken odanı hisset. Hisset odanı. Gözlerin kapalıyken odanı gör. Ellerini oynat, avuçlarını oynat. Ve meditasyon esnasında gördüklerini not almayı, yazmayı unutma. Şifa.